Fatma Sultanımız taze gelinler gibi. Pek bir hevesli.
Neşenin, eğlencenin sultanı diye boşuna dememişler kendisine. Lakin bu kadarını ben de beklemiyordum.
Aklında bir şey var belli ki. Sizce payitahtta kalmanın bir yolunu bulmuş olabilir mi?
Nikah kıyıldı. Eli mahkum gidecek. Aksi takdirde itibarını yerle bir ederim.
Doğuma az kalmış. Baksanıza, hatunun karnı burnunda.
Ne oldu Sümbül? Neyin var?
Sultanım,
Ölü görmüş gibisin.
biraz öyle oldu. Mermer Köşk'ten geliyorum. Fatma Sultanımızın kocası huvel baki. Sizlere ömür.
Nasıl olmuş? Dur dur. Ben söyleyeyim. Zehirlenmiş mi?
Yok, zehirlenmemiş. Lakin takdiri ilahi demek de güç. Vallahi sultanım nasıl desem. Haşa huzurdan. Kırkından sonra azanı anca teneşir paklarmış zaten. Mustafa Paşa'mız yemiş yemiş macunu, ekmeği, böreği, çöreği. Yaşı da var. Durum malum.
Fatma Sultan'dan korkulur Sümbül. <laughs> 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. <laughs> Ona yaraşır bir cinayet.
Tekrar dul kaldığına göre artık saraydan ayrılmaz.
Zaten maksadı da buydu. Hay Allah. Olan adamcağız oldu.
Fatma, başın sağ olsun.
Siz olmasanız ne yapardım hiç bilmiyorum hünkârım.
Bir başıma kaldım.
O nasıl söz? Ben buradayım. Burası senin de sarayın. İstediğin kadar kal.
Bu büyük acınıza teselli edecek bir laf bulamıyorum sultanım. Allah sabır versin. Dayanma gücü versin.
Sağ ol Hürrem. Sen de ne kadar çok istemiştin tekrar bir araya gelmemizi. Kader işte. Alnımıza ayrılığı yazmış bir kere.